Selamün aleyküm değerli kardeşlerim. Bugün sizlerle hayatımızın belki de en kritik konularından birini konuşacağız. Günlük yaşantımızda belki fark etmeden yaptığımız ama Allah'ın gazabını çeken dört büyük davranış var. Bu davranışları bilmek, onlardan sakınmak ve tövbe etmek her Müslümanın en önemli vazifelerindendir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor: kendini bilmeyen Rabbini bilemez. İşte bugün kendimizi tanımak, hatalarımızı görmek ve Allah'a yaklaşmak için bu önemli yolculuğa çıkıyoruz. Bu video sonunda hangi davranışlardan mutlaka uzak durmanız gerektiğini, neden bu kadar önemli olduğunu ve nasıl tövbe edebileceğinizi en ince ayrıntısıyla anlayacaksınız. Bu dört davranış o kadar tehlikelidir ki yapan kişi bazen bunların günah olduğunu bile fark etmez. Hatta kendini iyi bir Müslüman zannederken aslında Allah'ın gazabını çekecek işler yapıyor olabilir. İşte bu yüzden bu konuyu çok dikkatli işleyeceğiz. Tarih boyunca nice kavimlerin, nice insanların bu davranışlar yüzünden helak olduğunu görmüştük. Kur'an-ı Kerim'de bunların örnekleri anlatılır. Firavun'un gururu, Karun'un kibri, Kabil'in hasedi. Hepsi bu dört davranışın kurbanı oldular. Ama şunu da unutmayalım ki Allah çok merhametlidir. Tövbe kapısı hep açıktır. Bu videoyu izledikten sonra eğer kendinizde bu davranışları görürseniz hemen tövbe edin. Allah tövbe edenleri sever. Peki nelerdir bu dört davranış? Birincisi, kalbin gizli hastalığı olan haset ve kıskançlık. İkincisi, gurur ve büyüklük taslamak. Üçüncüsü, insanlara zulüm ve haksızlık yapmak. Dördüncüsü ise Allah'ın ayetleriyle, dinle alay etmek. Her birini gerçek hikayelerle anlatacağım. Bu hikayeler size tanıdık gelebilir. Çünkü hayatımızın her alanında bu durumlarla karşılaşırız. Hazır mısınız? O halde başlayalım ve bu tehlikeli yoldan nasıl uzak duracağımızı öğrenelim. 1. Gizli düşmanlık. İstanbul. Fatih'te yaşayan Mehmet amca, 45 yaşında, mahallede herkesin saygı duyduğu bir insandı. 5 vakit namazını camide kılıyor, Ramazan orucunu tutuyor, komşularına iyi davranıyor, fakir fukarayı gözetiyordu. Dışarıdan bakıldığında örnek bir Müslümandı. Ama Mehmet amcanın kalbinde kimsenin göremediği gizli bir yara vardı. Haset ve kıskançlık. Bu hastalık o kadar sinsi bir şekilde kalbine yerleşmişti ki bazen kendisi bile fark etmiyordu. Komşusu Ali Bey'in işleri son zamanlarda çok iyi gidiyordu. 3 sene önce küçük bir bakkal dükkanı açmıştı. Şimdi ise tam bir market haline gelmiş, yanına kasap dükkanı da açmıştı. Yeni model bir arabası vardı. Çocukları özel okulda okuyordu. Eşine altın takılar alıyordu. Mehmet amca dışarıdan hep maşallah kardeşim Allah bereketini artırsın diyordu. Ama içinden tamamen farklı düşünceler geçiyordu. Keşke onun yerine benim işlerim böyle olsa. Ben daha çok çalışıyorum, daha dindarım. Neden benim değil de onun?
Bu gizli haset zamanla büyüdü ve kökleşti. Ali Bey'in yanından geçerken midesi bulanmaya başladı. Hatta gece gündüz Ali Bey'in başına bir kötülük gelmesini bile istemeye başladı. Keşke dükkanı batsa da aklı başına gelse diyordu içinden. En kötüsü mescitte namaz kılarken bile bu düşünceler aklına geliyordu. Dua ederken "Ya Rabbi bana da ver" demek yerine "Ya Rabbi ondan al da bana ver" diyordu içinden. Secdeye kapandığında bile Ali Bey aklına geliyor, öfkeleniyordu. Bir akşam teravih namazından çıkarken Ali Bey'i gördü. Yeni mont giymiş, çok mutlu görünüyordu. Mehmet amca o kadar sinirlendiği kendini tutamadı. Eve gelince eşine, "Bu Ali nasıl böyle zengin oluyor anlamıyorum. Herhalde düzgün iş yapmıyordur" dedi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuş. Haset, sevapları ateşin odunu yaktığı gibi yakar. İşte Mehmet amcanın durumu tam da buydu. Gece gündüz yaptığı namaz, oruç, zakat, tüm ibadetleri bu gizli hasedi yüzünden kaybolup gidiyordu. Bir gün felaket vuku'a geldi. Ali Bey'in dükkanında kısa devre yüzünden yangın çıktı. İtfaiye gelene kadar dükkanın yarısı yanmıştı. Mehmet amca bu haberi duyunca içinden büyük bir sevinç duyduğunu hissetti. Sonunda oldu diye geçirdi içinden. Ama hemen ardından dehşete düştü. Ya Rabbi, ben ne hale geldim? Komşumun başına gelen felakete seviniyorum diye kendi kendine sordu. O an anladı ki kalpteki gizli düşmanlık onu nasıl felakete sürüklediğini gördü. 2. Büyüklük taslamak. Ankara Çankaya'da büyük bir inşaat şirketinin sahibi olan Kemal Bey 38 yaşında hayatının en parlak dönemindeydi. Lüks vilları, fabrikaları, onlarca çalışanı vardı. Her yıl milyonlarca lira kazanç elde ediyordu. Mercedes'i, yazlık evi, kışlık evi vardı. Kemal Bey eskiden çok mütevazı bir insandı. Küçük bir müteahhitken işçileriyle birlikte çalışır, onlarla aynı masada yemek yerdi. Allah nasip etti kardeşim derdi hep. Ama zamanla parası ve başarısı onu değiştirmeye başladı. Artık kendini herkesten üstün görüyordu. Ben kendi başımın çaresine bakarım, kimseden yardım istemem diyordu. Hatta bazen Allah beni koruyor çünkü ben iyiyim. Başarım Allah'ın bana verdiği bir mükafat gibi tehlikeli sözler söylüyordu. Çalışanlarına tepeden bakıyor, onları küçük görüyordu. Siz nasıl anlarsınız? Ben üniversite okudum diyordu. Eskiden ziyaret ettiği fakir akrabalarını artık görmüyor, onlar beni çeker aşağı diyordu. Mescitte bile kibirli davranıyordu.
İmama, "Hoca, benim zamanım çok kıymetli, hutbeyi kısa tut," diyordu. Sanki her şeyi sadece kendi çalışmasıyla başarmış, Allah'ın hiçbir payı yokmuş gibi davranıyordu. Bir sabah uyandığında feci bir haber aldı. En büyük müşterisi projeyi iptal etmişti. Akşamına kadar 3 müşteri daha iptal etti. Panik halindeydi ama geçicidir, ben Kemal Bey'im, her şeyin üstesinden gelirim diyordu. Ama işler daha da kötüleşti. Ortaklarından biri şirketteki tüm parayı çalıp kaçtı. Bankalar kredi vermemeye başladı. İşçiler maaş alamayınca greve gitti. Bir anda her şey çökmüştü. Kemal Bey o güne kadar hiç yaşamadığı bir acizlik hissetti. Nasıl olur, ben bu kadar başarılıyken diyordu. Tanıdıklarından yardım istedi. Kimse vermedi. Eskiden tepeden baktığı insanların şimdi kendisine aynı şekilde baktığını gördü. Asıl felaketi yaşadığı an kalp krizi geçirip hastanelik olduğu geceydi. Yoğun bakımda tek başına yatarken ne parası yanındaydı, ne şöhreti, ne de makamı. Hiç kimse yoktu yanında. O karanlık gecede yıllardır unuttuğu acizlik duygusunu hatırladı. La havle ve la kuvvete illa billah diyerek ağlamaya başladı. Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem, kibir, hakkı reddetmek ve insanları küçük görmektir hadisini hatırladı. İşte o gece anladı ki gurur ve büyüklük taslamanın insanı nasıl Allah'tan uzaklaştırdığını, nasıl felakete sürüklediğini gördü. 3. İnsanlara zulüm. Bursa İnegöl'de küçük bir mobilya atölyesi olan Hasan Usta, 50 yaşında, işinde çok becerikli ama karakterinde büyük problemleri olan bir insandı. 15 işçisi vardı ve hepsine karşı son derece adaletsizdi. İşçilerinin maaşlarını sürekli geciktiriyor, fazla mesai parası vermiyordu. İş bulamayan çok var dışarıda, isteyen gitsin başka yerde çalışsın diyordu. İşçileri insan yerine koymuyordu. İşçilerinden biri olan 25 yaşındaki Mustafa'nın annesi şeker hastalığından dolayı çok ciddi haldeydi. Sürekli doktora gidip ilaç alması gerekiyordu. Mustafa her hafta Hasan Usta'ya gelip yalvarıyordu. "Usta, lütfen maaşımı verin. Annem hasta, para lazım." Ama Hasan Usta her seferinde farklı bahaneler buluyordu. Bu ay para sıkıntısı var. Müşteri ödeme yapmadı. Gelecek hafta veririm diyerek işçisini oyalıyordu. Aslında kasasında para vardı ama vermek istemiyordu. Bir ay sonra Mustafa'nın annesi komasına girdi. Hastaneye kaldırıldı ama ciddi ameliyat parası gerekiyordu. Mustafa gözyaşları içinde Hasan Usta'ya koştu. "Usta, lütfen artık maaşımı verin. Annemin hayati tehlikesi var." Hasan Usta yine "Param yok, ne yapayım?" dedi. Mustafa dizlerinin üstüne çöktü. "Usta, Allah rızası için 3 aylık maaşımı verin. Annem ölecek." Ama Hasan Usta, "Duygusallık yapma, çalış maaşını al" deyip geçiştirdi.
Mustafa başka yerlerden borç bulmaya çalıştı ama bulamadı. Annesini tedavi ettiremedi. 2 hafta sonra annesi vefat etti. Mustafa cenazeden sonra Hasan Usta'ya geldi ve gözyaşları içinde dedi ki, "Usta, annem öldü. Eğer maaşımı zamanında verseydiniz tedavi olabilirdi. Siz benim annemin ölümüne sebep oldunuz." Hasan Usta bu sözleri duyunca rahatsız oldu. Ama yine de benim suçum yok, Allah takdir etmiş. Ölüm Allah'tan diyerek sorumluluğu kabul etmedi. Oysa Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, işçinin alın teri kurumadan hakkını verin buyurmuştu. Aradan 6 ay geçti. Hasan Usta'nın kendi 16 yaşındaki oğlu okul dönüşü ciddi bir trafik kazası geçirdi. Kafatasında kırık vardı. Acil ameliyat olması gerekiyordu. Hastane masrafları çok fazlaydı. Hasan Usta bankaya kredi başvurusu yaptı ama hiçbir banka vermedi. Tanıdıklarından, akrabalarından borç istedi. Kimse vermedi. Sen başkalarına nasıl davrandıysan şimdi sana da öyle davranıyorlar dediler. O gece yarısı oğlunun yoğun bakımda olduğu hastanede beklerken Mustafa'nın annesi aklına geldi. Acaba o da böyle mi oğlunun başında oturmuştu diye düşündü. İlk defa yaptığının ne kadar büyük bir günah olduğunu anladı. Ya Rabbi, mazlumun hakkını nasıl ödeyeceğim? Kıyamet günü Mustafa'nın annesi benden ne isteyecek diye ağladı. 4. Allah'ın ayetleriyle alay. İzmir Konak'ta üniversite son sınıf öğrencisi olan 22 yaşındaki Ahmet, arkadaş ortamında popüler olmak için her yolu deniyordu. Sosyal medyada çok takipçisi vardı ve sürekli cool görünmeye çalışıyordu. Zamanla dini değerlerle alay etmeye başladı. Çağdaş olmak lazım artık diyerek Kur'an ayetlerini, hadisleri hafife alıyor, hatta bazen espri malzemesi yapıyordu. 21. yüzyıldayız. Hala şunlara inanıyor musunuz diyordu. Arkadaşları güldükçe o daha da cesaretleniyordu. Bu nasıl çağ, hala cennet cehennem masallarına inanıyorsunuz diyordu. Sosyal medyada dini konularda alaycı paylaşımlar yapıyor, binlerce beğeni alıyordu. Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem hadislerini eski zaman hikayeleri diye dalga geçiyordu. Deve sidiği hadisi, sinek hadisi diye alay ediyor, bunların bilimle bağdaşmadığını iddia ediyordu. En tehlikelisi Kur'an ayetlerini bile çarpıtıp alay konusu yapıyordu. Nasıl olur da deniz yarılır, asa yılana dönüşür diye sorular soruyor. Bunlar masal diyordu. Babası çok dindar bir insandı. Emekli öğretmendi ve oğlunun bu halini görünce çok üzülüyordu. Oğlum böyle konuşma, günah işliyorsun diye nasihat vermeye çalışıyordu. Ama Ahmet, baba sen eski kafalısın, ben aydınım. Artık insanlar böyle düşünmüyor diyerek kulak asmıyordu. Hatta babasının inançlarıyla da alay ediyordu. Bir gece büyük İzmir depremi oldu. 7.2 büyüklüğündeki deprem şehri sarstı. Ahmet yaşadığı apartmanın enkaz altında kaldı. Saatlerce beklerken ölümle burun buruna geldi.
O karanlık, soğuk ve dar alanda alay ettiği ayetler tek tek aklına gelmeye başladı. Ve o gün kafirler, keşke Müslüman olsaydım derler. Cehennem azabı çok şiddetlidir. Kıyamet günü hiç kimse kimseye faydası olmayacak. İçten içe titreme başladı. Ya gerçekten ahiret varsa, ya Kur'an gerçekse, ya yaptıklarımın hesabını verirsem diye düşünmeye başladı. O ana kadar hiç bu kadar korkmuş, hiç bu kadar çaresiz hissetmemişti. 18 saat sonra kurtuldu. İlk işi babasına sarılmak oldu. Baba beni affet, ben ne büyük günah işlemişim, Allah'ın ayetleriyle alay ettim diyerek hıçkıra hıçkıra ağladı. Babası oğlunu bağrına bastı. Oğlum, Allah çok merhametli, tövbe et, o seni affeder. Ahmet o gün anladı ki Allah'ın ayetleriyle, peygamberin sünnetiyle alay etmek ne kadar büyük bir küfür olduğunu gördü. Değerli kardeşlerim, bu dört hikayeden çıkan ders çok açık ve net. Haset, gurur, zulüm ve kutsal değerlerle alay etmek, Allah'ın en çok gazap ettiği davranışların başında gelir. Bu davranışlar o kadar tehlikelidir ki insanın tüm amellerini yok edebilir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor: Hasetten sakının. Çünkü haset iyilikleri ateşin odunu yok ettiği gibi yok eder. Yine buyuruyor: Kibirli olan cennete giremez. Başka bir hadiste mazlumun bedduası bulut arasında yükselir. Allah der ki, İzzetime yemin ederim ki zamanı geldiğinde sana mutlaka yardım edeceğim. Ama şunu asla unutmayalım ki Allah subhanahu ve Teala çok merhametli, çok affedicidir. Rahman ve Rahim isimlerinin gereği olarak tövbe kapısını hiçbir zaman kapatmaz. Günahkar ne kadar büyük günah işlerse işlesin, samimi bir şekilde tövbe ederse Allah onu affeder. Mehmet amca, Ali Bey'in dükkanındaki yangından sonra büyük pişmanlık duydu. Gidip özür diledi, dükkanın onarımına yardım etti. Artık hasede yer vermeyeceğine dair Allah'a söz verdi. Komşusunun başarılarına maşallah demeyi içten öğrendi. Kemal Bey hastaneden çıktıktan sonra tamamen değişti. Gururunu bırakıp mütevazı olmayı öğrendi. Eski işçilerine gidip özür diledi, fakir akrabalarına destek olmaya başladı. Her şey Allah'tandır demeyi içten öğrendi. Hasan Usta oğlunun hastalığından sonra büyük bir değişim yaşadı. Tüm işçilerine geçmiş maaşlarını faizle birlikte ödedi. Mustafa'ya gidip diz çöküp özür diledi. Artık işçilerine adil davranmaya, haklarını zamanında vermeye başladı.
Ahmet ise o depremden sonra bambaşka bir insan oldu. Sosyal medyadaki tüm alaycı paylaşımlarını sildi. Babasından Kur'an dersi almaya başladı. Üniversitede İslami konferanslar düzenlemeye başladı. İşte tövbenin gücü budur kardeşlerim. İnsan ne kadar sapsa da, ne kadar uzaklaşsa da samimi bir tövbeyle Allah'a dönebilir. Bu dört davranıştan mutlaka uzak duralım. Birincisi, kalbimizde haset ve kıskançlık beslemeyelim. Başkalarının nimetlerini gördüğümüzde maşallah diyelim. Onlar için dua edelim. İkincisi, gurura ve kibre kapılmayalım. Her başarımızın Allah'tan olduğunu unutmayalım. Ben yaptım değil, Allah yaptırdı diyelim. Üçüncüsü, hiç kimseye zulmetmeyelim. İşçinin, kölenin, zayıfın hakkını yemeyelim. Adalet bizim dinimizin temelidir. Dördüncüsü, Allah'ın ayetleriyle, peygamberin sünnetiyle asla alay etmeyelim. Bunlar bizim en kutsal değerlerimizdir. Eğer geçmişte bu davranışlardan birini yapmışsak hemen tövbe edelim. Allah'tan samimi şekilde af dileyelim. Zararını gördüğümüz kişilerden özür dileyelim. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer faydalı bulduysanız beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda Allah'ın en çok sevdiği 5 davranış konusunu işleyeceğiz. Rabbim hepimizi bu kötü davranışlardan korusun, tövbe nasip etsin. Allahu alem. Selametle kalın kardeşlerim.